Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ay Çekirdeği Güne Bakan e, ekmiştim. Onun videosunu sizinle paylaşmak istedim. Biraz erken ektim. Çıksınlar da size sonucu göstereyim. Siz de ona göre bir fikir olsun. Belki yaparsınız diye düşündüm. Bakın bunlar ay çekirdekleri, çiğ olan e, bunlar. Kuru yemişçiden aldım. E, böyle kuru yemişte en beğendiğim cinsten almaya çalıştım. Şuraya bir tane düştü. Bunu almam lazım yoksa çimlerin içinden çıkar. İçi gayet güzel ve dolu. Bunları ben bahçeme arıları davet etmek için ekiyorum. Bakın şöyle içi oldukça dolu ve güzel. Çok değerli kardeşim Nurettin Atakan Bey kardeşim bana yazmıştı. Arılar bahçenize gelmiyorsa güne bakan ekin diye yazmıştı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisine ve ailesine selamlar, saygılar gönderiyorum. Ben de şimdi güne bakanlarımı ekiyorum. Böyle dört beş santim derinliğinde küçük çukurlar açarak ikişer ikişer çekirdek koyacağım. Birisi çıkmazsa biri çıksın diye. Ellerimde çamur oldu. E, eldivenimi çıkardım çekim yaptığım için. Şöyle rastgele koyuyorum ve üzerine çok az toprak örtüyorum. Çok sıkıştırmıyorum. Şöyle yaklaşık otuz kırk santim aralarla diktim. Zaten sebzeliğim çok küçük olduğu için çok mesafeli dikemedim ama en az elli altmış santim arayla dikilse çok daha iyi olur. Ben belki buradan verim alamam bunlardan ama arıları davet etmiş olurum güne bakanlar açtığı zaman. Arılar ekmiş olduğumuz sebzelerden domates, biber, fasulye, salatalık gibi onlar da dişi ve erkek çiçekleri dölleyerek bizim daha çok ürün almamızı sağlarlar. Şöyle tam bir ay sonra güne bakanlarım bu şekilde çıktılar. Yaklaşık yirmi santim kadar uzunluğundalar ve sizinle böyle hemen sonucunu da göstereyim istedim. Ee, sizin de bahçenize arı gelmiyorsa bol verim almak için bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ben güne bakanları bu kıyıya ektim. Karşı taraftan güneş aldığı için sebzeliğim güneşi kesmesini istemedim. Çekirdekleri ikişer ikişer koydum ama bakın buradan bir tane çıkmış. Ee, bunun ikisi de çıkmış. Bazılarında da ikincisi çok küçük ve zayıf. Ee, eğer sağlıklıysa ikisini bırakırım. Ee, yanındaki zayıfsa alabilirim ve böyle tek çıkan e, olunca da ikili ikili ekmek çok mantıklı. Tekrar ekim yapmaya uğraşmamış olurum. Şimdi siz de ekebilirsiniz. Tam zamanı, henüz zamanı geçirmediniz. Bir ay sonra bu şekilde olurlar. Hatta biraz daha hızlı büyürler.
Sebzeliğimi çapalamıyorum. Çünkü zaten e, solucanlar bizim yerimize çapa işi yapıyorlar. Şu anda solucanlar çok yüzeydeler. Eğer çapa yaparsam onları yaralarım diye endişe ediyorum. Fidelerimi ekerken toprağın yüzeyini çok hafif bir şekilde dikkatlice biraz gevşetiyorum. Şu anda fide yapmak için en güzel zaman çiçek fidesi, sebze fidesi. Ben genelde fidelerimi kendim yapmaya çalışıyorum. Nisan ayını çok iyi değerlendirin. Bu ayda toprağa ne atsanız çıkar ve çok hızlı çıkar. Çünkü havalar ısındıkça e, çimlenme daha hızlı olur. Bol mahsulleriniz olsun. Hoşça kalın.